Dayı?
Vay! Hoş geldin. Nasılsın?
Nasılım? Nasıl olayım sence?
Sen benim telefonlarıma niye cevap vermiyorsun? Sildin beni.
Dayı seninle bir alakası yok biliyorsun.
İyi. Annen çok üzgün. Odasından hiç çıkmıyor. Yemek yemiyor.
Dayı. O benim annem değil. Ayrıca bu konuda konuşacaksak gideyim ben.
Peki cümlemi tamamlayabilir miyim?
Tamam mı?
Hepimiz insanız, hepimiz hata yapıyoruz. Ve bazen yaptığımız hataların sonuçlarını öngöremiyoruz. Annen de bir hata yaptı ve bence de çok büyük bir hata. Ve bu hatasıyla yüzleşemiyor yani.
Ya dayı. Annemin yaptığı hatayı çevresindeki herkes ödemiş. Hem de fazlasıyla. Ya Melisa. Sırf bildikleri yüzünden gönderilmiş.
Haklısın. Ve ablamın sorun çözme yöntemleri böyle. Kabuğu çok sert, tepkileri çok sert. Kendisi de öyle zaten. Ama sensiz var olamayacağını düşünüyor.
Bundan sonra da bensiz olacağı kesin. Dayı eğer bu konuları konuşmaya devam edeceksek gideyim ben, tamam.
Tamam. Kapattım. Başka bir şey soracağım.
Tamam.
Bundan sonraki planların ne? Yani neler düşünüyorsun?
Çalışmayı düşünüyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmayı düşünüyorum. Yeni baştan bir hayat.
Tamam. Bir teklifim var sana. Neden benim yanımda çalışmıyorsun?
Dayı yapma, gözünü seveyim ya. Hem onları reddedeceğim hem de paralarını mı alacağım?
İçini rahatlatır mı bilmiyorum ama burası benim.
Fark etmez dayı. Fark etmez.
Yani sen de bir Mertoğlu'sun diyorsun öyle mi?
Biliyorsun seninle bir sorunum yok dayı ya, böyle demek istemiyorum.
O zaman benden sana küçük bir tavsiye. Böyle iş teklifleri geldiği zaman reddetmeyi alışkanlık haline getirme, aç kalırsın. Heh, ortağım Levent Bey de geldiler. Levent, Savaş.
Özel bir şey konuşuyorsanız ben rahatsız etmeyeyim.
Yo, hayır. Ablamın oğlu. Merhaba delikanlı.
Merhaba.
Ahmet yanlış bir şey mi söyledi?
Yo, önemli değildi. Dayı ben gideyim artık.
E tamam zaten dur desem duracağım. İstediğin zaman atölyeye gidebilirsin. Anahtarım var zaten. İstediğin kadar kalabilirsin. Buraya da gel. Bir daha da beni bu kadar uzun süre ihmal etme. Tamam mı?
Tamam. Sağ ol dayı. Sağ ol her şey için.
Ne demek?
Yolunu kaybetmiş görünüyor.
Biraz öyle, evet.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.